Darbenin e, mimarı Kenan Evren'in size yazmış olduğu bir mektup var. Onu da aktaracağım. Bunun perde açı arkasını açıkçası merak ediyorum. Niye bunları yazdı? Onu da soracağım. Buyurun.
Şimdi efendim on iki Eylül bizim toplumumuza, milletimize gelmiş en büyük felaketlerden bir tanesidir. Ben o tabii o günü çok hatırlıyorum. on iki Eylül'e gelinceye kadar bu millet çok çekti. Bir soldan bir sağdan her gün gençlerimiz, ilim adamlarımız, bilim adamlarımız maalesef katlediliyorlardı sokaklarda. Ada vapurunda, Kadıköy vapurunda Cumhuriyet Gazetesi okuyan veya sağcı bir gazete okuyan bir vatandaşı denize attıkları çok görülmüş vakalardandı.
Allah Allah. Sadece bu yüzden yani.
Tabii, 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 tabii. on iki Eylül'e gelinceye kadar şöyle e, olaylar siyasi olarak yaşadık. Biliyorsunuz Milliyetçi Cephe hükümetlerini yaşadık. Ondan sonra efendim maalesef maalesef yine o zamanın Halk Partisi e, bu GÜNEŞ MOTEL kepazeliğini yaşattı bu millete. Hı. Güneş Motel'de e, efendim bu milletvekili pazarlıkları yapıldı.
Gizli pazarlık.
Efendim onlara o milletvekili transferler yapıldı. O transferlerde bu milletvekillerine bakanlık koltukları verilmek suretiyle GÜNEŞ MOTEL hükümeti kurulmuştur. Ecevit daha sonraki dönemlerde hayatta yaptığım en büyük yanlış bu idi demiştir. Hmm. Ancak o pozisyonda, o mevkide olan bir şahsın kesinlikle yanlış yapma lüksü yoktur. Yanlış yapıyorsan hesabını verirsin. O noktaya gelmiş, motelde al gülüm ver gülüm hesapları yapılmıştır.
Kesin.
O dönemde, tabii efendim o dönemde, o dönemde bu gümrüklerde örneğin transfer yapılamıyordu, döviz yoktu.
Kirli pazarlık.
Bu sefer ne oluyor? Kaçak geliyor mallar. E, tra-, e, dövizler kaçak olarak yurt dışına gidiyor. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun geçenlerde bir bu Jersey adalarından bir dekontlar çıkarmış. E, o günün e, çok normal, bugünün normal ticari aktiviteleri arasında yer alan o olayı sanki bir suçmuş gibi göstermiştir. Ve yaşlı açılan davada da mahkum oldu zannediyorum manevi tazminata. O Jersey adalarına o zaman yani seksen ihtilaline gelinceye kadar inanılmaz bir sirkülasyon olmuştur. Döviz akışları oraya gitmiştir. Oradan ödemeler yapılmış. on dolarlık mal bir dolara ithal edilmiş. İnanılmaz gümrük kaçakçılığı vuku bulmuştur. O zaman e, çift ödeme dedikleri yüzde onunu burada gümrüğe yatırıyorlar. Üstünü de dışarıdan ödeme yapıyorlar. İthalat yapılıyordu. Bu mali portreleri yaşadık ve inanılmaz skandallara sebebiyet veren olaylardı bunlar. Şimdi o günü ele aldığınız zaman o günün Halk Partisi ile bugünün Halk Partisi'ni bir teraziye koyduğunuz zaman aynı kefede olduklarını görürsünüz. Neden? Şimdi aynı pazarlıklar bu seçimlerde yapılmadı mı?
on beş vekil verdiler İYİ Parti'ye. Misal.
Hayır efendim, şimdi tabii otuz dokuz tane milletvekilini
Grup kurması için. O, o gizli, o bambaşka bir olay.
ben oy vermişim. Bir partiye, parti gidiyor, benim oyumu başka partiye takdim.
C H P.
Ne karşılığı verilmiştir? O zaman iktidar karşılığı verildi. Bu sefer neyin karşılığı verildi? Ya aynı terazi. Değişen hiçbir şey yok.
Neyin karşılığı verildi?
Halk Partisi. Şimdiki e, herhalde menfaat alınmıştır.
Hı.
Orada durduk yerde otuz dokuz milletvekili verilir mi?
Menfaatten kastınız?
E, e, gayet tabii efendim. <laughs> Yani şimdi ben,
<laughs> Hayır, bir menfaatse ne menfaati?
kim kime bedava milletvekili verir efendim? Yani şimdi bunu kaldı ki o milletvekilleri arasında liste önüne gelen listede Kılıçdaroğlu olan eleştirdiği meşhur
Yani siyaseten bir çıkardan ziyade e, şahsi bir menfaatten mi bahsediyoruz?
efendim onu ara, ben hep söylüyorum, bunun bunun savcılıkça araştırılması gerekir. Özel bir komisyon kurulması gerekir. Yargıtay Başsavcılığı buna el atması gerekir. O dönemde ne olmuştur efendim?